Ağacı kurtardık şu anda. Biraz çirkin olacak ama işlevsel
Tamam, olsun ya.
Ya ne yaptık?
olacak.
Şuraya sığınma.
Sarılar bizim yeni yapmak projemiz. Burası şu anda 4 faz sinyalizasyon çalışıyor. Şu anda kaldırdık.
Gördüm.
O ağacı kaldırmıyoruz şu anda. Yerinde hem ağacı da duvarı da koruyoruz.
Yeni yapıyor, yere yapıyor.
Evet,
Evet, şuraya
normal.
Yok,
Çınar
ya bunlar normal şey değil mi?
Yaparız. Bunlar keseriz. Tabii ama bunları keseriz.
Ham çim işte şey değil, normal çim değil. Yani şey, tabii çim değil mi bu?
Tabii ki keseriz bunu güzelce.
Burada şu ada kalkıyor.
Evet.
Çivili tohumlar kurularak Sivas.
Bütün ordunun ana kavşaklarını, trafiğe problem olan, trafiğinde problem olan bütün kavşakları yeniliyoruz. Kendi mühendislerimizle, kendi imkanlarımızla, kendi teknik gücümüzle. İşte Yalı Camii'nin olduğu yerdeki önce kavşağı yaptık. Sivas kavşağını yaptık. Şimdi Rus pazarının olduğu yeri yaptık. Şimdi de burada Mevlana kavşağını ele aldık. Buranın bütün altyapısıyla, yağmur sularıyla birlikte, bütün kablolarıyla vesairesi altyapısını yeniden elden geçirip yeniliyoruz. Burayı zaman zaman sel basıyor. Biraz önce esnafla da görüştük. Onların da sıkıntıları vardı. Onlara bütün bu altyapılarla birlikte yapacağımızı ifade ettik. Burada çok güzel bir çınar ağacı var. Bu çınar ağacının korunması için burada güzergahı değiştirdik. Projeyi baştan sona değiştirdik ve şimdi onu da koruyarak bu kavşağı yeniliyoruz. Trafik çok güzel bir hale gelecek. Daha sonra çevre düzenlemesini de yapacağız. Sivas Kavşağı ile birlikte burası Mevlana Kavşağı olarak Rus Pazarı ile birlikte rahatlığa kavuşmuş olacak. Trafik böylece güçlenmiş olacak.